Bugün sizlere bir zamanlar çocukluğumuzun filmlerine hayat veren ve az da olsa bizi eğlendirmeyi başaran bir aktörden bahsedeceğim. Bu aktör Hollywood'un dışlandığı adam Brendan Fraser. Bugün sizlere Fraser'ın hikayesini anlatacağım. Brendan James Fraser A B D'de doğdu. Annesi satış danışmanıydı ve babası Kanadalı bir dış hizmet memuruydu. bin dokuz yüz doksanda Fraser, Seattle'daki Cornish Sanat Koleji'nden mezun oldu ve Hollywood'a taşındı. Oyunculuğa başlamadan önce farklı yerlerde çalıştı. Hatta bir mağazada hokkabazlık bile yaptı. Fraser'ın oynadığı ilk film California Man'di. Bir mağara adamının bin dokuz yüz doksanlarda Los Angeles'ta yaşadığı maceraları konu alıyor. Birçok eleştirmen bu komediyi saçma olarak nitelendirdi. Bu yüzden oldukça düşük puan almıştı. Fakat Brendan pes etmedi. yirmi sekiz yaşında Fraser bin dokuz yüz doksan yedide George of the Jungle filminin gösterime girmesiyle ünlü oldu. Maymunlar tarafından yetiştirilen bir adamın hikayesi izleyicilerin kalbini fethetti ve dünya çapında yüz yetmiş dört milyon dolar gişe hasılatı elde etti. Fraser'ın büyük çıkışı bin dokuz yüz doksan dokuzda Stephen Sommers'ın The Mummy yani Mumya'da oynatmasıyla oldu. Başlangıçta Rick O'Connell rolü Tom Cruise, Brad Pitt ve Ben Affleck'e teklif edildi. Ancak film yönetmeni ve yapımcısı George of the Jungle adlı komediyi izledi ve Brendan Fraser'ın bu rol için mükemmel olduğuna karar verdi. Sonuç olarak film ticari bir başarı elde etti ve günümüzde bin dokuz yüz doksanların gişe rekorları kıran filmlerinden biri olarak anılıyor. Her şey Brendan için çok iyi ilerliyordu. Fakat ona olacaklardan habersizdi. Mumya'dan hemen sonra Fraser'ın oynadığı birkaç film daha vizyona girdi. Atlı polis hakkında bir hikaye anlatan komedi filmi Dudley Do Right eleştirmenlerden olumsuz eleştiriler aldı ve gişede tam anlamıyla çakıldı. iki bin bir yılında fantastik komedi Monkey Bone vizyona girdi ve yetmiş beş milyon dolarlık bir bütçeyle dünya çapında sadece yedi milyon dolar hasılat yaparak gişede fiyasko oldu. Fraser The Mumya filmi başta olmak üzere dublör gerektiren tüm sahneleri kendisi çektiği için birkaç ciddi yara aldı. Acısını dindirmek için kıyafetlerinin altına buz torbaları koyması gerekecekti. Kısmi diz replasmanı, ses teli onarımı ve lomber laminektomi gibi ameliyatlar için yedi yılını hastanelerde geçirdi. Hepsi kilo almasına neden oldu. Bu süre zarfında hoş olmayan bir olay oldu. Brendan Fraser iki bin üç yılında Hollywood Yabancı Basın Birliği'nin o dönemki başkanı Philip Berk tarafından cinsel tacize uğradığını ileri sürdü. Brendan bu konu hakkında şu sözleri söyledi. Parmaklarından biri bana dokundu ve hareket ettirmeye başladı. Küçük bir çocuk gibi hissettim. Boğazımda bir düğüm hissettim ve ağlayacağımı düşünmüştüm. Bu açıklamayı yapmasam sessizlik sağır ediciydi, dedi. Ve Hollywood kariyeri burada düşüşe geçti. Oyuncuya göre depresyona girdi ve bir süre sinema endüstrisinden ayrılmaya karar verdi. Yıllarca küçük yapımlarda yer aldı fakat bir türlü dikiş tutturamadı. Ünlü isim bunlarla mücadele ederken evliliği de sona ermiş, dokuz yıllık eşi ve üç oğlunun annesi olan Afton Smith'ten iki bin yedide boşanmıştı. Fraser'ın nafaka olarak elli bin dolar ödemesine karar verilmişti. Ancak oyuncu iki bin on üçte bin dokuz yüz doksanlarda kazandığı yüksek miktarlardaki parayı kazanamadığını ve bu ödemeleri karşılayamayacağını iddia ederek daha az ödeme talep eden bir anlaşma değişikliği istemişti. Peki ya sonra ne oldu? Me Too akımıyla birlikte kendini açıklama ve yaşadıklarını anlatma fırsatı buldu ve bu sayede hak ettiği yere, oyunculuğa geri döndü. Venedik Film Festivali'nde Balina filmi altı dakika boyunca ayakta alkışlanırken Brendan Fraser gözyaşlarına boğuldu. Hollywood dünyasından uzaklaşan oyuncu performansından dolayı büyük bir coşkuyla karşılanırken eğilerek selam verdi. elli üç yaşındaki oyuncu gülümsedi ve gözyaşlarını sildi. Bu görüntüler sosyal medyada herkes tarafından yankı uyandırdı. The Mummy Returns filminde birlikte rol aldığı meslektaşı Dwayne Johnson da dahil olmak üzere aktörün arkadaşları ve hayranları Fraser'ın geri dönüşüne destek verdi. Johnson arkadaşı için şu mesajı yazdı. Brendan için bu alkışı görmek beni çok mutlu ediyor. Hollywood kariyerimi baştan ilk rolüm olan The Mummy Returns filmine girmeme destek oldu. Başarını seni destekliyorum kardeşim, dedi. The Whale yani Balina, Brendan'ın tekerlekli sandalyede mahkum iki yüz yetmiş kiloluk bir adamı oynadığı psikolojik bir drama filmi. Ünlü oyuncu kilolu görünebilmek için protez takmak zorunda kaldı. Oyuncu bir basın konferansında şunları söyledi. Bedenleri bu şekilde olan insanları takdir etmemi sağladı. Obeziteyle yaşamak için fiziksel ve zihinsel olarak inanılmaz derecede güçlü bir insan olmanız gerektiğini öğrendim, dedi. Film dokuz Aralık'ta vizyona girecek ve Fraser'ın iki bin on üç yapımı gerilim filmi Breakout'tan bu yana rol aldığı ilk başrol olacak.